Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Rusya lideri Vladimir Putin'in Türkiye'de Avrupa'ya yönelik bir doğal gaz dağıtım merkezi kurulması önerisi hakkında görüş bildirdi. Fransa Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada, daha fazla Rus gazının ithal edilebilmesine imkan tanıyan yeni altyapılar oluşturmanın hiçbir mantığı yok denildi. Kaç ay öncesine kadar Avrupa'nın ithal ettiği gazın yaklaşık yüzde kırkının Rusya'dan geldiğini, ancak şu an bu oranın yüzde yedi virgül beşe düştüğünü belirten Fransa Cumhurbaşkanlığı, muhtemelen daha da düşecek, diye ekledi. Açıklamada, Rusya ve Türkiye daha fazla gaz ihraç etmeye karar verebilirler ama bu, Avrupa Birliği'ne olamaz, denildi. Fransa Cumhurbaşkanlığı, Avrupa Birliği'nin egemenliğine, bağımlılığını azaltmaya ve iklim geçişine dair taahhütleri olduğunu ifade etti. Rusya lideri, birlikte kuracağımız bu merkez, sadece tedarikler için değil, fiyatların belirlenmesi için de bir platform olur. Çünkü fiyatlandırma konusu çok önemli bir konu, ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne gaz tedariki için en güvenilir güzergah olduğunu gösterdiğini belirten Rusya lideri, diğer ülkelere tedarik için Türkiye'de bir gaz merkezi oluşturma ihtimalini değerlendirebiliriz, demişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.